Merhabalar. Geçen dersimizde sertifikalardan bahsetmiştik. Bu sertifika hatalarından kurtulmak için sertifika isteğinde bulup sertifika ürettirip sertifikamızı import etmiştik ama Chrome tarayıcıda bu sertifika uyarısından kurtulamamıştık. Edge tarayıcısında ve Outlook'ta artık tara- e, sorun çıkmamaktaydı. Bu dersimizde gruplardan bahsedeceğiz. Exchange'de iki tür grup var. Bir Distribution grup, bir de Dynamic gruplar vardır. Distribution grupta adminler üyelerini teker teker kendileri ekliyorlar. Dynamic Distribution grupta da bir kriter belirleniyor. O kritere göre otomatik üye olunuyor. Distribution grupla Security Group arasındaki fark da şudur. Distribution grupta bir dosyada, paylaştırılmış bir dosyada sharing kısmında burada permission'da security grupları ekleyebiliyoruz. Ama distribution grupları ekleyemiyoruz. Security gruplara izin ataması yapabiliyoruz. Distribution grupları ise mail için kullanacak. Distribution grubun içinde e, atıyorum A ve B kullanıcısı varsa distribution grubu attığımız mail A ve B kullanıcısına gitmektedir. Şimdi şöyle yapalım. Groups'a geldim. E, bunun için ben gruplar diye bir O oluşturdum. Grupları burada oluşturacağım. İlk başta distribution group oluşturalım. Display name görünecek kısım burası Outlook'ta kime dediğimizdeki görünen kısımdır. Tüm personel. Peki bu grubun mail adresi ne olacak? Tüm personel yazıyorum alias'ına. Yani mail adresi tüm personel at serhat nokta com olacak. Hangi O'da olacak bu? Gruplar olsun da olsun. Sahibi kim? Owners. Yani domain. Domain kullanıcısı bu grubun sahibi. Domain kullanıcısı oluşturduğum için. Bu gruba e, sahibi üye olsun mu? Olmasın diyelim. Bu kısımda da gruba e, katılma seçenekleri vardır. İlk seçenekteki join'e katılma seçeneği, yani e, join katılmak demek. Gruba katılma seçenekleri open kısmı bir kullanıcı kendi e, isteğiyle, yani without group owners, grubu group owners'ın e, onayı olmadan kendisi katılabiliyor. Bunu da ne yapıyor? E, kendisi E C P'yi açıyor ve katılabiliyor. Bunları da e, gösteririz sonra. Biz close diyelim. Biz kendimiz belirleyelim ilk başta. Ayrılma isteğine de close diyelim. Save dedim. Şimdi ben tüm personele e, kullanıcılar O'sundaki kullanıcıları eklemek istiyorum. Mesela tüm personele geldim.
Membership kısmına geldiğimde burada artıdan burada kullanıcıları bu şekilde seçe seçe ekleyebilirim. Ee, çok fazla kullanıcınız var diyelim. O zaman ne yapacaksınız? O zaman e, PowerShell komutlarından faydalanacaksınız. Mesela Emre Satılmış kullanıcısını ok dediğimde şu anda ekledim Emre Satılmış kullanıcısını. Emre Satılmış kullanıcısı bu grubun üyesi. Bu gruba mail attığımda Emre Satılmış görecektir. Tekrardan çıkaralım Emre Satılmış'ı. Şimdi ben bir PowerShell komutları hazırladım. Gruba üye katma diye. Bunu bir editleyelim. Şimdi Exchange Shell komutlarını PowerShell'de çalıştırabilmek için ilk başta şu komutu çalıştırıyoruz. Bunu bir çalıştıralım. Bu şekilde seçip bu Run Selection F sekize basarsak sadece seçili kısım çalışır. Eğer buna basarsam buradaki satırdaki bütün komutlar çalışacaktır. Adım adım gittim. İlk başta Exchange Shell komutlarının çalışması için bu satırı seçtim ve seçilen satırı çalıştır dedim. Şimdi benim amacım kullanıcılar O'sundaki e, kullanıcıları tüm personel grubuna üye edeceğim. Şimdi burada zaten soruyor. İlk başta soruyu soruyor. O'daki, hangi O'daki kullanıcıları gruba katmak istiyorsun diyor. Ben e, klavyeden bir değer girdiğimde buradaki değişkene atıyor. Buradaki değişkene attıktan sonra burada ise o O'daki kullanıcıları buluyor ve users değişkenine atıyor. Sonra grup tespit kısmına geçiyoruz. Burada da şurada O tespitte ben O'yu aldım. Şurada diyorum ki işte bu O'daki kullanıcıları hangi gruba üye edeceksin? Buradan yine klavyeden bir değer girdiğimde grup tespit değişkenine atıyor. Daha sonra for each'te users'ta dönüyorum. Burada birden çok kullanıcı var. Ve add distribution group member'a kullanıcıları katıyorum. Yani şunu şöylece bir çalıştıralım. Çalışınca daha iyi anlaşılacaktır. Hangi O'daki kullanıcıları gruba katmak istiyorsun? Ee, şu Active Directory açalım bir. Şuradaki kullanıcılar O'sundaki kullanıcıları katalım biz. Burada A N K bir ve A N K iki yok. Biz tüm personel dediğimiz için A N K bir ve A N K iki için de ayrı çalıştırırız onu. Şurada devam edelim. Diyelim ki kullanıcılar Kullanıcılar O U'sundaki kullanıcıları hangi gruba üye edeceksin? Şimdi biz az önce hangi grubu açtık? Tüm personel diye bir grup açtık. Bunun same account name'i de tüm personeldi zaten. Şuradan alias'ını alıyorum. Kopyaladım. Daha sonra komutuma gidiyorum. Ve burada yapıştırıyorum. Şu anda tek tek dönüyor ve kullanıcıları üye ettiğini görebiliriz. Bakalım. Tüm personele tıklıyorum. Membership'ine geliyorum. Ve kullanıcılarım görüldüğü gibi üye oldular. Daha sonra buradaki özelliklerden de bahsedeceğim ama şimdi Dynamic Distribution Group'tan bir bahsedelim. Bunun için de Dynamic Distribution Group kısmına tıklıyorum. Burada Ankara O U'sundaki kullanıcıları üye etmedik. O zaman Ankara O U'sundakilerini de bir üye edelim buraya. Bu komutu ben tekrar çalıştırıyorum. Şu ilk kısmı bir daha çalıştırmama gerek yok. Zaten shell'i çalıştırabileceğim, Exchange shell'i. Tekrardan çalıştırıyorum. Hangi O'daki kullanıcıları gruba katmak istiyorsun? Bizim Ankara O'su vardı sanırım. Evet, buradaki kullanıcıları katmak istiyorum. Buradaki kullanıcıların mailbox'ı varsa zaten get mailbox komutundan çektiği için yazıyorum Ankara'yı. Nereye? Tüm personele katacağım ben bunları. Küçük yazalım. Büyük de yazsak fark etmez ama. Ank bir ve Ank iki kullanıcısında tekrardan bir bakalım. Ank bir ve Ank ikiyi de kattı. Şimdiki amacım da dinamik bir grup oluşturmak. Dinamik grupta da kritere göre oluşacak. Şimdi Distribution Group ve Dynamic Distribution Group kısmı var. Dynamic Distribution Group'a tıkladım. Display Name Ankara grubu olsun. Alias Ankara grubu. Hangi oda gruplarda oluşturacağım? Owners'ı kim olsun? Owners'ı hadi seçelim. Domain olsun. Bütün kullanıcı tiplerini mi katacağım diyor. Yani bu contact da oluyor, user da oluyor, user mailbox da oluyor. All recipient types'ı seçmeyelim. Sadece Exchange'de mailbox olan kullanıcıları katsın. Şimdi kriterimi ben buradan belirliyorum. Kriterimi diyorum ki recipient container Ankara'da bulunan kullanıcıları üye et diyorum. Save'ledim. Ve tüm personelin üstüne Ankara grubu geldi. Şimdi Ankara grubunun üyelerini görmek istediğimizde burada göremiyoruz Ankara grubunun üyelerini. Bunun için de PowerShell komutundan faydalanacağım. Yani dinamik gruptaki üyeleri arayüzden göremiyorum. Bunun için de bir script hazırladık. Burada da dinamik gruplar üyelerini görme diye editleyelim bunu da. Yine ilk satırda bunu çalıştırıyorum. Aslında aynı şeydi ama yine de çalıştıralım. Şimdi şurada grubun adını yazacağız. Ankara grubuydu. Alalım. Kopyaladık. Şu kısma. Şurası Ankara grubunu çekiyor ve değişken atıp buradan recipient filter'dan da üye, üyelerini görüyoruz. Şöyle bir çalıştıralım bunu. Evet, bütün kullanıcıları eklemiş yine. Şimdi Dynamic Distribution Group'ta şöyle bir bug olabiliyor. Bazen şey yemiyor. Ee, yazdığımız kriter yemeyebiliyor. Onun için bir tane daha add rule diyorum. Burada kriteri bir daha belirleyeceğim. Şimdi bu kriteri belirlemeden önce bir cancel diyelim tekrardan. Mailbox'ta A N K bir kullanıcısının organizasyonunda company'sine Ankara yazalım. Şimdi save dedik. Sonra Groups'a geldim. Membership kısmından tekrar add rule diyorum. Burayı company seçiyorum. Şimdi buraya Ankara yazıyorum. Artıyla ekledim aşağı. Save diyorum. Sadece A N K bir kullanıcısını company'sini Ankara dedim. Ve Ankara grubunu da da company'si Ankara olanlar görünsün dedim. Şimdi tekrar çalıştırıyorum burayı.
Görüldüğü gibi sadece A N K bir kullanıcısı geldi. Recipient Container dinamik filtrede, dinamik gruplarda filtrede yemeyebiliyor. O yüzden şöyle yapalım. A N K iki kullanıcısının da company'sini, tabi bunda kullanıcıları tek tek company'sine elle gidip eklemeyeceksiniz. Bunları PowerShell komutlarıyla otomatik bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi Ankara'ya geldim. A N K iki kullanıcısını da Ankara'ya ekledim. Ankara grubu üyelerini tekrar görmek istiyorum. A N K bir ve A N K iki üye olmuş görünüyor.